Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar videolarımı sizler için özenle düzenliyorum umarım bu emeği karşılıksız bırakmazsınız o zaman ben lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim Türkiye'nin güzel oyuncusu Aslan Mert'ten yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalmıştır. Arkadaşlar sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın. thank you